ETSO Başkanı Asilhan Arslan, inşaat sektörünün sorunları ve beklentilerini Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne taşıdıklarını belirtti.
Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası onuncu Meslek Komitesi üyelerinin talebi üzerine inşaat sektörünün sorunları ve beklentilerini Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne taşınarak müteahhitlik ve taahhüt sektörünün sorunlarının çözülmesi talep edildi. Konuyla ilgili yazılı bir açıklamada bulunan Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Asilhan Arslan, üyeler tarafından demirdeki yüzde yüzün üzerindeki fiyat artışının bütün inşaat malzemelerinde yüksek fiyat artışına neden olduğunun belirtildiğini söyledi. Bundan ötürü inşaat ve taahhüt sektörünün zor günler geçirdiğini kaydeden Arslan, istihdamın korunması, üretimin devamı ve ekonomik istikrar için sektörün beklentilerinin karşılanması hususunda ilgili bakanlıklara sunulmak üzere konu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne bildirilerek özellikle resmi kurumların taahhüt işlerinde güncel ve gerçekçi olacak şekilde fiyat farklarını çıkararak yüklenicileri mağdur etmeyecek şekilde yeni bir düzenleme yapılması talep edilmiştir dedi.